Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanka şaka yapacağım. Miraç yani. Miraç. Yani bildiğiniz kışkırtma yani. bir ses göreceğim. Aga. Mesajlara baksana mesajlara bak bir. Arkadaşlar susun <laughs> Arkadaşlar devireceğim şu an. Arkadaşlar direkt engelde ben direkt bunu yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın bay bay.